Bugün
İdam işte mesela. Hani bu tür hep biz
bak bugün biz dünyada neyi tartışıyoruz? Adaletsizliği tartışıyoruz.
hmm.
Şimdi Birleşmiş Milletler'den başlayarak o alta doğru açılan tartışmaların hepsinin kökünde bu yok mu?
Evet, herkes kendi adaletini oluşturmaya çalışıyor.
Adaletsizlik, heh, zorbalık, orman kanunu, güçlülerin güç ürettiği, hüküm sürdüğü bir dönem.
Hı hı.
Bunlar niye tartışılıyor? Adaletin hukukun olmayışından. Uluslararası Ceza Mahkemesi demişin. Her giden oraya takılıyor. Sonuç çıkıyor mu? Çıkmıyor. Dolayısıyla güven gitmiş durumda dünyada.
Hı hı.
Herkes e, güçlüysen ayakta varsın fikrine artık hakim olmuş durumda. Aynı şey ülke için de geçerli. Yani sen ben e, veya sıradan bir vatandaş adalette aradığını bulamazsa bir ara eleştirdiğimiz yeraltı mafyalara iş iner.
Hı.
Niye bir ara e, tahsilat vesaire hukuktan
Hı hı.
Çek senet mafyaları türedi.
heh, niye bunlar türedi? Çünkü alamıyorsun.
Evet.
Alamadığın için de hakkını, hukukunu dönüp başka yollara tevessül ediyorsun. Dolayısıyla bu e, gerçekten e, hani mülkün temelidir diyorlar ya, e, bütün her şeyin temeli adalet. O nedenle e, hani ben hakim, savcı değilim, olmak da istemem. Çünkü o ağır bir sorumluluk.
Evet.
O gerçekten yani o kalem derler ya, kılıç. Onu e, kesintisiz uygulamak lazım. Kim ne derse desin. E, aksi takdirde ne milletine de yaratan hesabını veremezsin.
Evet.
E, burada süreç nasıl ilerler, nasıl işler göreceğiz ama e, bak futbol dedik, adalete takıldık. Otel dedik, adalete takıldık. E, herkes de oraya odaklanmış durumda.
Doğru.
Yargı göz bebeğimiz.
Ha.
Onu asla e, incitmeden e, adil kararlarla örnek haline getirmemiz gerekiyor.
Doğru. Şimdi o zaman diğer başlığa geçeyim ben. Bugün hızlı hızlı da gidiyoruz. Komutanım ilk sözü size vereyim. İ B B'deki bu veri sızıntısı, casusluk.
Aa.
He, tam şeye geldik. Konumuza geldik mi diyorsun?
Ha. Niye
Hafta içerisinde yine biliyorsun İ B B'de gözaltılar oldu.
niye tam konuya geldik diyoruz biliyor musun?
Hı hı.
Bu e, yolsuzluk soruşturması çıktığında bak üç tane başlık vardı.
Hı.
Terör, yolsuzluk ve casusluk.
Hı hı.
Ne hikmetse o casusluk pek görülmedi. Ve e, o zaman da ifade etmiştim. E, hatta ben bunun savaşını iki bin on dokuzdan beri verenim. Neydi o iki bin on dokuz ki bu yeni açılan soruşturmada Allah aşkına dahil edildi.
Hı.
Hatta bugünkü bugünkü Star Gazetesi'nin köşe yazımda bu konuyla ilgili C H P'de FETÖ izleri diye. Ee, şunun için iki bin on dokuzdan beri verdiğim bir mücadele diyorum. iki bin on dokuzda bir yerel seçim yapıldı.
Evet.
İmamoğlu aday, e, Binali Bey aday ve seçim sonuçlarına itiraz edildi.
Hı hı.
Ki bak o sonuçlarla ilgili bu davada çok önemli tespitler, bulgular var.
Bir takım işlerin döndüğüne dair.
on sekiz bin fark var değil mi ilk şeyde? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi galiba.
İşte orada da bazı e, heh, bazı oylarda bugün e, önemli tespitler var medyada dolaşan.
Tekrarlanmadan önceki şeyde on sekiz bin. Hı hı.
Orada Cüneyt bir şey atlandı. İnanılmaz e, bir gaflet de atlandı bana göre. Seçim sonuçlarına itiraz edilmiş. Kazanan Ekrem İmamoğlu edasıyla geziyorsun ama daha itiraz olduğu için belli değil.
Evet.
Az bir fark var. Belki olamayacaksın.
İ B B'nin başındaki ilk icraatını diyorsunuz değil mi? Oraya getireceksiniz.
Heh, bravo.
Şu verilerin kopyalanması, dışarıdan gelen bir firma.
Apar topar bir kağıt imzaladı. Apar topar bir kağıt imzaladı. Yetkisi yok ha.
Hı.
Başkan değilsin sen.
Hı hı.
Bak yetkisi, yetkin yok. Başkan değilsin. Hemen getir diyorsun evrağı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıymış gibi altını imzalıyorsun. Bir de başkan sıfatıyla imzalıyorsun.
Hı.
Diyorsun ki iki kişi belediye içinden, ki o isimlerin üzerinde de durulmalı.
İki de yurt dışındandı galiba.
Yurt dışı değil.
Yurt dışı değil miydi?
İki tane belediye çalışanı, üç tane de dışarıdan, dışarıdan yani belediye personeli dışından kişi, toplamda beş kişi yetkilendirilmiştir.
Hı. Hı.
Bunlar verileri kopyalayacaktır diyorsun. Kim olarak? Ekrem İmamoğlu olarak. Sıfatın ne? Başkan değilsin. Ama başkanmış gibi imzayı bastın. Bunlar yangından mal kaçırır gibi daldılar belediye binasına. Veriler kopyalanıyor. Ben de yırtınıyorum. Ya diyorum kardeşim yetkisi yok. Bu veriler İstanbul'un yirmi milyonun verileri. Ne maksatla? Bana bir izah etsin şunu. Bunu biri ne maksatla böyle apar topar, hani bir daha başkan olamayabiliriz, kaybedebiliriz, o kumara oynamamamız lazım diyerek İmamoğlu'nu hangi akıl ve güç böyle bir riskin altına soktu?
Hı.
Veya İmamoğlu hangi akılla ve güçle böyle bir riskin altına girdi diye yırtındık. Hemen sonrasında sonuçlar açıklandı. Başkan başkan derken o furyada iş unutuldu gitti. Ben o gün bugündür fırsatı buldukça da hep hatırlatırım.
Hı hı.
Bak böyle bir garabet var. Bunun da hesabı sorulmadı diye. Nihayet şimdi hesap soruluyor. Bu yeni açılan, yani savcılığın mahkemeye gönderdiği sevk pusulasına baktığında tam da bu olayı anlatan müthiş tespitler var. Ha şimdi iş başka yere geldi. Bak sonrasında yaşananlar. Ee, İngiliz Büyükelçiliği yenen yemekler.
Jammer'lı toplantılar.
Heh. Şimdi bunlara evet.
Burada da konuşmuştuk, hatırlayın o jammer'lar.
Bunlara baktığında diyorsun ki ya bir ortada bir tuhaf iş var. O yolsuzluktan soruşturma açıldığında gene hep söylediğim husus şuydu. Esas konu bu. Diğer konular gölgede kalır. Nasıl ki hatırlarsın sen yaptığımız yayınlarda diploma konusunu çok tartışıyorduk. Ya diplomayı ne konuşuyoruz? Şimdi yolsuzlukla ilgili bir şey gelecek.
Tabii canım, bu vurguyu çok yapıyor. Eray Hocam özellikle demişti ya, burada bu casusluk şeyi açılacak demişti.
He. Burada
Burada.
Pat patladı.
Evet.
vurgu da e, Yolsuzluk konusu gündeme geldiği an diplomayı konuşmayacağız bile diyordum.
Evet.
Aynı şeyi şimdi casusluk için söylüyorum.
Hmm.
Yeni başladı, dalga dalga geliyor ve çok daha çetrefilli yerlere doğru gidecek.
Ekrem İmamoğlu da şey diyor, yolsuzlukta, Özgür Özel de aynısını söylüyor. Yolsuzlukta bir şey bulamadılar, şimdi işi casusluğa vurdular diye.
Yolsuzlukta bir şey bulunup bulunmadığını iddianame ortaya çıktığında göreceğiz. Bir durum bakalım daha.
İddianame zaten çıktı yolsuzlukla alakalı da hani e, C H P tarafı görmüyor yani bir şey yok diyor bu iddianamenin içinde.
Ben yolsuzluğun iddianamesini okumadım.
Hmm. İşte sekiz yüz küsür sayfalık bir değil mi? Bir iddianame sekiz yüz, yedi
Ben daha onu
Evet,
yüz küsür.
onu okumadım.
hacimli bir iddianame olmuş.
İçindeki delil, belge e, nedir bilmiyorum ama e, yani bir şey yok bunda diyebilmek için bir kere ortada itirafçı olanların hepsini yok saymak lazım.
Hı hı. Ya C H P bir strateji belirliyor. Nerede iddianame, nerede deliller, nerede işte.
Şimdi
Şimdi iddianame çıktı, bu iddianamenin içi bomboş diyor.
ben
Hatta ilk soruşturma bomboş dediler. Sonra iddianame hazırlanacak, iddianame hazırlanmıyor, delil bulamıyor. Şimdi iddianame hazırlandı, bu sefer iddianamenin içi boş deniliyor. Yani C H P her seferinde bir şey yol izliyor.
şimdi bak üç üç kişi üstünden üç kişi üstünden başlayan bir yolsuzluk soruşturması var.
Evet.
Orada şey düzeltiyorum, casusluk soruşturması var.
Casusluk.
Orada Ekrem İmamoğlu sanki e, üçüncü şahıs olarak muamele görüyor. Biraz derinleştiği an Ekrem İmamoğlu'nun bir numaraya oturulduğunu, oturtulduğunu görebiliriz.
İşte Hüseyin Gün, e, Necati Özkaya,
Merdan Yanardağ, Necati Özkan e, ve e, Ekrem İmamoğlu işte adı geçen e, kişiler.
ha, Özkan, Hüseyin Gün. Hı hı.
Burada gün üzerinden dönüyor bütün hadise.
Evet.
Ama ben yakın zamanda yakın zamanda e, Ekrem İmamoğlu'nun günle yer değiştirme ihtimalini öngörüyorum. Çünkü orada itirafçı oldu bildiğim kadarıyla Gün ve İmamoğlu üzerinden bir takım döngülerden bahsediyor okuduğun takdirde şeyi, e, o sevk pusulasının ifadeleri.
Hı. Evet, evet. Çok görüşme var, H T S kayıtları.
Ha, yani baktığında e, bana göre esas dananın kuyruğunun kopacağı yer burası. Bana bu olay şey hatırlattı. Kozmik odaya girme.
Hmm.
Şimdi bak e, yurt dışında hem de Londra bağlantılı. Ne hikmetse her yol oraya çıkıyor. E, bu verilerin nelerinin verildiğini, nelerinin kopyalandığını bilmiyoruz. Ama bu İstanbul Büyükşehir diye düşündüğünde e, silahlı kuvvetler bazında en çok personelin ikamet ettiği Milli İstihbarat Teşkilatı, yine güvenlik güçleri yani emniyet teşkilatımız, işte hakim savcımız.
Hmm.
Yani sen bütün bunların hepsini yurt dışında bir yapıya işte bir takım kılıflarla götürme lüksüne sahip değilsin.
Evet.
Hadi alsana bir Tokyo'nun, Washington'un Türk firması olarak git de ki ver verilerini hemşerimde ben şey yapacağım. Sana her türlü de dijital desteği sağlayacağım. Adam uçururlar. E, biz de maalesef e, daha yeni olayın farkına vardık. Burada ben bu süreçte başlayan e, olayın henüz daha filizlenme safhasında olduğunu
Burada bir